Kanki bak arkadaş aradım, benim kartımı kaydetmişler, dolandırıcılık yapıyorlar falan diyor.
Nasıl abi?
Senin sisteme kaydettiğin şey.
Yo abi.
Bir dakika dursana bir.
Abi sen kalsın o zaman ya, iptal etsin adam.
Yok şey, tele, sisteme girdiğin telefon başkasının.
Abi yanlış kaydetmişsin. Yanlış kaydetmişsin abi.
Senin kartından bir şey gitti mi diyorum. Kartından mı çekildi?
Abi ben gidiyorum ya.
Benim kartımı almışlar, kredi kartımla sipariş veriyorlar diyor.
Alakası yok ya abi.
Adam diyor alakası yok kanki. Ben Kocaeli'ndeyim. Bak.
Yok abi kalsın. Vallahi kalsın abi.
Para?
Atmadım.
Para online ödendi de senin değil mi para?
Benim abi.
Ee?
Tamam abi sağlık olsun. Vallahi.
E sen kartından vermedin mi kanki? Adam diyor ki benim kartımdan verdiler.
Ya abi ya. Alakası yok vallahi.
Arkadaş da git kaçtı amına koyayım. Adam kendi e, kendi evini vermemiş. İstiyorsan gizlice gideyim arkasından. <laughs> Koşuyor şu an amına koyayım. Kanki küçücük çocuk amına koyayım. Aha. Bekle. Kanki gel gel. Senin ismin ne? İsmin ne?
Alper.
Alper değil ismin senin kanki.
Abi benim vallahi bir alakam yok.
Yüzünü bir açsana.
Abi bak yemin ederim bir alakam yok ya.
Yok yüzünü aç yüzünü.
Abi yok abi sağ ol.
Yüzüne bakacağım. Yüzünü açar mısın? Polisi çağıracağım.
Abi yemin ederim bir alakam yok.
Tamam yüzünü aç.
Bak Allah belamı versin bak ben.
Tamam yüzünü aç. Bir şey demiyorum. Sadece yüzünü aç.
Yok abi.
Bak adam diyor kredi kartımı çalmışlar.
Ya vallahi alakam yok.
Yüzünü açar mısın?
Abi hesabı göstereyim mi?
Göster.
Tamam abi yemin ederim göstereyim ya. Elim ayağım titriyor bak soğukta.
Yok adam diyor kredi kartımı çalmışlar diyor. Yüzünü açar mısın?
Abi bak bir dakika. Allah belamı versin ki elim ayağım titriyor bak soğukta.
Polisi çağıracağım kanki yoksa.
Abi yemin ederim benim bir alakam yok ya.
Tamam yüzünü aç, polisi çağıracağım.
Abi yüzümle alaka. Hava soğuk hastayım abi bak.
Anladım, yüzünü aç sadece geri kapat. Benden uzaklaş kanki. Yüzünü açıyor musun, polisi mi çağırayım?
Abi benim bir alakam yok bak ben Müslümanım.
Müslüman olman önemli değil. Yüzünü açıyor musun?
Allah belamı versin ki benim bir alakam yok.
Yüzünü açıyor musun, polisi mi arayayım?
Abi ne alaka?
Yüzünü açıyor musun? Pol Kapalı, kamera çalışmıyor.
Kameran kapalı mı abi?
Işığı mışığı yanmıyor.
Abi lütfen çıkar mısın lütfen?
Yok ha, bak kardeşim kamera kapalı. Yüzünü açar mısın?
Bir dakika.
Bak kamera ışığı yanar. Bak görüyor musun? Işığı var mı?
Ya abi çevir.
Aa çevirdim.
Tamam ezberle abi diyorsun. Benim bir alakam yok zaten.
Eyvallah aldım ben alacağımı.
Tamam hadi görüşürüz.
Görüşürüz değil. Bekle kardeşim. Senin gerçek ismin ne?
Ya abi vallahi bir alakam yok ya.
İsmini söylüyor musun?
Abi alakam yok.
İsmini söylüyor musun?
Ala abi Alper Şen Şen çağır ya.
Polisi mi arayayım? Bekle polisi arayacağım kardeşim. Polisi arayacağım. Bekle kardeşim. Gitme bir yere gitme. Bekle gel gel. Tamam ben seni takip edip polisi ararım. Sıkıntı yok.
Tamam abi takip et.
Yaklaşma bana.
Tamam abi yaklaşma.
Kanki yok sıkıntı yok. Kamera var bende. Kamera yüzünü yüzünü her şeyini çekti. Atarım kanki sana.
At abi lütfen at. Lütfen at.
Bekle bekle kamerayı atacağım.
Abi tamam lütfen at.